Hepinize merhaba, Özgür Sürer ben, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni. Aynı zamanda Müdür Yardımcısı YKS adına bütün bilgiler önce bize gelir ve bu kanaldan sizlere gelir arkadaşlar. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Önemli taktikler de sizlerde olacak. YKS 2025'e yaklaşık 3 ay kaldı. Msü 2025'teki yığılma YKS'de de olur mu hocam diye çok soruluyor. Biz bunu bir değerlendirmek istedik arkadaşlar. Tabii iki sınavın öncelikle farklı formatta olduğunu, sorularının zorluk seviyelerinin ve ayırt edicilik düzeylerinin farklı olduğunu söylemek mümkün. Şimdiden yığılma orada olacak demek saçmadır. Öncelikle yığılma noktaları değişecektir. Örneğin Msü 2025'te 85, 90 ya da 95 arası müthiş bir yığılma varken bunun YKS'de 70'lerde olabildiğini görebiliriz. Ama yukarıya doğru tırmandıkça eşit oranda bir yığılmadan bahsedebiliriz Msü 2025'e göre. Tabii soruların nasıl olacağı önemli, ayırt edicilik düzeyi önemli. Bu sorulara nasıl cevap vereceğiz? Bunlar önemli arkadaşlar ama tamamen farklı formatta sınavlardır. Moralimizi bozmuyoruz, önümüze bakıyoruz. Deneme amaçlı girdiyseniz kötü geldiyse bozmuyoruz. Çünkü önümüzde 3 ay var. O yığılmanın üzerine çıkmak için biz elimizden geleni sizler için yapacağız arkadaşlar. Yığılma falan şimdiden var, şurada olur demek saçmadır. Biz ne yapıyoruz? 3 ay boyunca her şeyden elimizi eteğimizi çekip tamamen sınava odaklanıyoruz ve yks 2025 sonunda başararak o sınavdan çıkıyoruz arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.